İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Öğrencilere 100 tam puan verilmez mi? Ya da 100 tam puana yakın herhangi bir not verilmez mi? Bu çoğu zaman Türkiye'deki üniversitelerde gerek akademisyenler gerek de öğrenciler arasında çok tartışıla gelen bir konu aslında. 12 yıldır üniversitelerde ders anlatan biri olarak düşüncelerimi, bu konuyla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum bu akşam. Öğrenciye 100 tam puan neden verilmesin ki? Yani öğrenci 100 alamayacak kadar saf mı? Yani 100 verdiğimizde o 100 tam puan sadece öğrencinin hocasına mı yakışıyor? Yani eğer biz öğrenciye 100 tam puan verirsek hocayla aynı bilgide eşit konuma mı geliyor? Yani en az hoca kadar bilmiş mi oluyor? Böyle bir imaj mı yaratılıyor? Yani öğrenci hiç 100 alamaz mı? Test tarzında yapılan, sonrasında işte klasik sınavlarda ya da açık uçlu sınavlarda vesaire. Yani hiç mi alamaz öğrenci 100 tam puan? Finlandiya'dan size örnek vermek istiyorum ki kanalımın oynatma listelerine girerseniz ben Finlandiya eğitim sistemi ile ilgili geçen yaz bir video paylaşmıştım sizlerle sevgili arkadaşlar. Finlandiya eğitim sistemi de kreş çağından çocuklara, oradan ta üniversite sıralarına kadar olan gençlere nicesel veriler ya da nicesel değerlerle bir eğitim sistemi yoktur biliyorsunuz. Yani sadece nota dayalı bir eğitim sistemi yoktur. Öğrenci kreşe geldiğinde iyiliği, kötüyü, çirkini ve güzeli anlayacak tarzda el becerilerini geliştirecek, zihinsel becerilerini geliştirecek ve karşı tarafın bedenine, düşüncelerine, dünya görüşüne saygı duyacak derecede, o derecede eğitilirler elbette, büyütülürler ta üniversite çağına kadar. Not daha geriden gelir sevgili arkadaşlar. Notun aslında çok da büyük bir önemi yok bizim için. Önemli olan ilgili öğrenci o derse geliyor mu? O derse ilgili mi? Hocaya karşı saygılı mı aynı zamanda? Bu da çok önemli elbette. Öğrencinin derse ilgili olması aynı zamanda bir saygıyı gerektirir. Sevginin de temelinde ve ilginin de temelinde ve öğrenmenin de temelinde karşılıklı bir saygı mutlaka olacaktır. Saygı dediğimizde sakın farklı algılamayın. Hocanın önünde el pençe divan olalım. İşte bacak bacak üstüne atmayalım. Mesela bu şekilsel saygıdan bahsetmiyorum. O nezaket kurallarına giriyor. Biraz davranış bilimlerinin konusu. Elbette o şekilde de davranabiliriz ama tümüyle saygı çerçevesinde bunu şekilsel noktaya indirgemenizi istemem açıkçası beni izlerken.
Sevgiye dayanan, ilgiye dayanan bir saygının olması gerektiğine inanıyorum. O öğrenciye biz eğer 100 veriyorsak bir şeyi hak ettiği için mutlaka veriyoruzdur. Öyle değil mi? Eğer not arkadan gelmesi gerekiyorsa, notu arka plana atmamız gerekiyorsa öğrenci derse katılıyor mu? Düzenli geliyor mu? Derse katılımcı mı? Fikirlerini özgürce, hatta yeri geldiğinde eleştirel şekilde hocaya ve derse arkadaşlarına aktarabiliyor mu ders ortamında? Bu bence çok önemli. Üniversiteler zaten biliyorsunuz bu tür ortamların yeşermesi gerektiği alan olarak inanıyorum ben her zaman. Ve 12 yıldır da öğrencilerime bu konuda salık veriyorum. Derslerimde rahat olmaları, eleştirel, aynı zamanda kendimi, dersimi, ders işleyişimi, dersin nasıl gideceğini öğrencilerle beraber ortaklaşa bir konsensus yaratarak oluşturmaya çalışıyorum. Tıpkı Finlandiya'da kreş çağından üniversite yıllarına kadar olan bu eğitim zihniyetine daha yakın durmamız gerektiğine inanıyorum arkadaşlar. Bizim için önemli olan ki bir hoca %70, %80'e oranında, o %80'e yakın bir şekilde sevgili arkadaşlar öğrenciye ders anlatırken notunu vermelidir. Bu zor bir şey değil. Sonuçta öğrenci her hafta derse geliyor mu, katılımcı mı, güzelce not alıyor mu, derse arkadaşlarına, çevreye saygılı mı, topluma karşı sorumluluklarını yerine getirebiliyor mu, üzerine aldığı ödevleri bireysel ve ortaklaşa diğer arkadaşlarıyla paydaş bir kültürle derse aktarabiliyor mu? Önemli olan bu. Önemli olan bu güzel ülkeye, ailelerine, kendilerine, topluma karşı, hemcinsleri ve karşı cinslerine karşı sorumluluklarını yerine getirebiliyorlar mı? Tekrarlıyorum. Dünya, karşımızdakinin dünya görüşüne, siyasi görüşüne, bedenine, bu çok önemli. Mesela kadın şiddetinin en önemli nedenlerinden biri de eğitimsizlik, cehalet biliyorsunuz. Yani karşı taraftaki insanın bedenine saygı duyuyor mu? Düşüncelerine saygı duyuyor mu? Bunlar öğrenciye 30 vermişsin, 40 vermişsin, işte 100 vermişsin. Bu değil. Bu nicesel veri ve nicesel değerdir. Öğrenci vize, final, tamam bitti, kep attık, mezun olduk, bitti. Eğitim bu değil. O sadece bir araç. Diploma bir araç. Ancak dediğim gibi topluma, ailelerine ve toplumun diğer bireylerine ve kendisine karşı sorumluluk bilincini aktarabiliyorsak ve bu konuda kamuoyuna karşı da duyarlı birer birey yetiştirebiliyorsak ne mutlu bizlere. Önemli olan da bu zaten. Tıpkı yine Finlandiya ve özellikle Norveç, İskandinav eğitim sistemlerinde olduğu gibi. Yoksa not arka planda kalan bir şeydir.
Şöyle bir algı da var. Eğer bir hoca öğrenciye 100 tam puan verirse ya da 100 tam puana yakın bir puan verirse o hoca, ya arkadaşım, öğrencilerim arasında da duyuyorum bunu, <laughs> üzülüyorum yani böyle bir algı yaratıldığı için başka hocalara karşı da böyle yapmayın lütfen. Ya zaten o hoca kolay geçiyoruz dersten ya adam basar bize 90'ı 80'i 100'ü geçeriz ya abi ya kanka girmemize gerek yok şu hocanın dersine falan. Bu değil. Öğrenciye elbette 100 tam puan verelim, 100'e yakın puan verelim ama şu disiplini mutlaka yapalım. Bunu bir disipline edelim. Öğrenciye bu derse katılmanın zorunlu olduğunu, devamsızlığı, derse devamı çok önemsediğimizi, bizim için önemli olan maksimum derecede derste öğrenciye verebileceğimiz bilgiler ve bu bilginin eyleme geçirilip geçirilemeyeceği, bu çok önemli. Dediğim gibi not sonradan gelebilir. Ama eğer bir hoca 30'lar, 40'lar, 20'ler veriyorsa, öğrenci deyimiyle, Z kuşağının deyimiyle söylüyorum, öğrenciyi süründürüyorsa, ya işte baksana hoca bizi, ya bu çok ciddi bir ders, mutlaka katılmalıyım, mutlaka, mutlaka not almalıyım bu derste, bu basit bir hoca değil. Böyle bir algı da var ne yazık ki. İşte size 30-40'lar veren öğretmenler başka, işte 100 veren, eğer bir hoca 100 veriyorsa, öğrencileri geçiriyorsa bu hoca basit bir hocadır. Ama diğer 30-40 verip de işte zor kanaat geçilen noktada işte daha ciddi hocadır falan. Yani hocalarımızın kalitesini, ders anlatış kalitesini, derste size verdiği bilgileri, özveriliğini, yani biz sadece nota göre mi basit hoca, iyi hoca, kötü hoca falan. Bunlar çirkin üsluplar. Bunları elbette duyuyoruz 12 yıldır üniversitelerde ders anlatan hani çiçeği burnunda bir <laughs> akademisyen olarak. Elbette benden büyük, çok değerli akademisyen arkadaşlarımla görüştüğümde ne yazık ki böyle bir algının olduğunu görüyoruz. Eğer bir hocanız sizi kolay geçirebiliyorsa, 100 verebiliyorsa basit hoca, ama işte sizin deyiminizle söylüyorum, sizi süründürüyorsa aslında öğrenci burada kendi kendinin düşmanı, biliyor musunuz? Ben onu da fark ettim. 12 yıldır yani kendi kendinizin düşmanısınız. Yani öyle bir algı yaratıyorsunuz ki ya işte şu hocanı kolay geçerim, öbüründen zor geçerim, basit hoca, iyi hoca. Bu değil, bu üslup çok çirkin. Önemli olan o hoca size 30 versin, 40 versin. Bir türlü o hocanın dersini geçemeyin. Sürekli alttan alın. Hatta bırakın bütünlemeyi, tek derse dahi kalın ve diğer hoca da 100 vererek, hadi sizin deyiminizle kolay bir şekilde geçin. Bu değil. Yani bu sizin analiz düzeyiniz olmamalı.
Önemli olan sizi 30'da ya da 40'ta bırakan ya da %90'da 80'de geçiren hocalarınızın size ne kattığı, ne verdiği, bilgiyle sizi donatıp donatmadığı, bu güzel ülkenin geleceği olarak sizleri görüp görmediği ve size o noktada değer verip topluma, kendinize, ailenize karşı sorumlu bir birey olarak yetiştirip yetiştirmediği. Sizler için önemli olan ve analiz düzeyi bu olmalı sevgili arkadaşlar. Ve lütfen derslerinize girerken, gerek online derslerinize, gerek yüz yüze birebir yaptığınız derslerde bence buna dikkat edin. Ben karşıdaki hocamdan maksimum düzeyde nasıl bilgi sömürüsü yapabilirim? Sömürüyü böyle yapın. Sömürüyü hocalarınızın kapısını çalarak hocam işte birkaç puan daha işte şöyle olacak da burs alacağım da, bu değil. Not sömürüsü değil, bilgi sömürüsü. Ben karşımdaki muhatap olduğum hocamdan maksimum derecede ne alabilirim? Bana ne katabilir bu ders? Seçmeli derslerinize de ona istinaden seçmeli derslerinizi seçin. Bu dersten maksimum derecede ne alabilirim ben? Nasıl donanabilirim bu dersten? Bu çok önemli. Tümüyle donanmış bir şekilde mezun olmak var. Yabancı dilini de bilip ve ilgili fakültelerdeki teorik bilgiyi alacak kaliteli bir şekilde hiç 30'lar, 40'lar, 100'ler işte bu dersten geçeceğim mi, geçmeyeceğim mi endişesi olmadan fakülteden, ilgili bölümlerinizden mezun olmak var. Bir de öbür tarafta sadece not kaygısı. Şahsi fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Toparlamak adına videomun sonunda hiçbir zaman 12 yıldır ne kendim ne öğrencilerim, ki bana göre evet öğrencinin hocalarına saygıları olmalı ama bence hocaların da öğrencilerine saygıları olmalı. Yani karşılıklı, anlatabiliyor muyum? Artık 21. yüzyıldayız. Bu sanayi 4.0 çağında, bu bilgi toplumu çağındayız, bu Covid çağındayız. Artık hocaların da öğrencilere karşı bir saygısının olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü saygı tek taraflı değil bana göre, karşılıklı. Evet, ben bu ülkenin çocuklarını önemsiyorum ve bir kamu görevi üstleniyorum. Bu kamu görevini yaparken bu çocukları bu güzel ülkenin geleceğine daha iyi, daha kaliteli, daha bilgili, daha kalifiyeli bir şekilde yetiştirmekle mükellefim. Not falan onları kenara koyuyorum. Önemli olan öğrenci dersime katılıyor mu? Dersin sorumluluklarını, yükümlülüklerini, ödevleri yerine kaliteli bir ve zamanında getirebiliyor mu, yetiştirebiliyor mu? Derse ve topluma ve arkadaşlarına duyarlı mı? Bu her şeyden önce inanın önemli. O yüzden birbirimizin bedenlerine, düşüncelerine, dünya görüşlerine, siyasi görüşlerine saygılı olduğumuzda karşılıklı olarak bence birçok şey çözülecek diye düşünüyorum.
Bu iletişimin sadece ülkemizde değil, dünyada bu post-truth çağında, gerçeklik ötesi çağda ne yazık ki hem büyük bir iletişim kopukluğu yaşıyor biliyorsunuz dünya. Envai çeşit kitle iletişim araçları var ve sosyal medya platformları var ama iletişimin ta kendisi yoksa o algoritmalar dünyasının, iletişim dünyasının, sosyal medya dünyasının hala öznesi olan biz insanlardan kaynaklanıyor bence. O yüzden eğitime nicesel veriler ya da değerlerle değil, ülkenin geleceğini inşa ediyoruz. Eğer bu gözle bakarsak öğrenciler de hocalarına maksimum düzeyde tüm not kaygılarımı bırakarak hangi bilgileri alabilirim? Nasıl bu dersten fayda sağlayabilirim? Değer sağlayabilirim? Eğer bu gözle bakarsak çoğu şeyi aşacağız diye düşünüyorum. Evet, öğrenciye 100 verilir. Hak ediyorsa, kağıdında muhteşem bilgileri bizlere serdiyse verilir. Hatta 12 yıldır öyle öğrencilerle karşılaştım ki inanın bana kimi zaman 100 vermeye dahi utandığım öğrencilerim oldu. 100 artı, 100 artı 20, 100 artı 30, 100 artı 50. Keşke öyle bir notlama sistemi olsa da hani yapsam diye düşündüğüm, vizesine 100'den fazla, 100'den daha büyük bir değer verebilir miyim dediğim ve finalde vizedeki o kaliteli kağıttaki o bilgi dökümünü unutmayıp finalde de daha cömert davrandığım öğrencilerim de oldu. Öğrencilerimize güvenelim. Öğrencilerimiz de hocalarımıza güvensin. Bu karşılıklı saygı, karşılıklı bilgi alışverişiyle olacak şeyler. 12 yıldır ders anlatıyorum dedim ya değerli arkadaşlar. Yeri geldiğinde öğrencilerim de bana çok şey öğretti. Orta ya da işte arka sıralardan işte birkaç öğrenci kalkıp söz hakkı aldığında hiç düşünmediğim şeyleri bana düşündürttüler. Eve gidip başımı yastığa koyduğumda, "Aa, bugün bir öğrencim şöyle bir söz söyledi, ne kadar haklı. Bu konuyu mutlaka araştırmalıyım" dedim. Örneğin popüler kültürden tutun da tarihe kadar birçok şeyi öğrencilerimden öğrendim diyebilirim. O yüzden üniversite sadece öğretmek değil, öğretirken öğrenmek de. Eğer öğretirken öğrenmeyen bir akademisyen, hoca, öğretmen ne diyorsanız, statüsü neyse bir eğitimci varsa orada ne tam olarak bir öğretme sanatı ne de öğrenme eylemi vardır. Pekala. Sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerim, değerli takipçilerim, güzel bir hafta sonu diliyorum her birinize. Umarım programınızı yapmışsınızdır, mis gibi yabancı dil çalışacaksınızdır, kitaplar okuyacaksınızdır. Cumartesi, pazar koskoca 48 saat karşınızda. Bu 48 saati verimli olarak okuyarak, yazarak, öğrenerek geçirmenizi diliyorum. Bol okumalı günleriniz, akşamlarınız olsun. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.